Emir Efe kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza yeni videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar normal bir ekranı görüyorsunuz. Bugün çünkü bazı açıklamalar yapacağım. Kanalın gidişatı ile ilgili, gidişatı hakkında falan onları konuşacağım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere okullar açıldı. Bunu size üzmek için söylemiyorum. Bildiğiniz üzere okullar açıldı arkadaşlar. Ben de bu yüzden arkadaşlar günde iki video diyordum ya arkadaşlar. İşte o bir videoya düştüm. Şimdi günde bir videoya düştüm. Ve bugün salı günü. Şu anda salı günü video gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü çekemedim. Okuldaydım falan filan. Çekemedim arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Bu videoyu zor çekiyorum şu an yani. O derece yorgunum. Neyse arkadaşlar. Bu duyuru videosuydu. Günde artık bir video gelecek. Ve her gün gelmezse sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Her gün gelebilir yani. Gelmeyebilir. Bazı günler gelmeyebilir arkadaşlar. Hepinizden çok özür dilerim onun için. Ha, tamam. Gelmezse özür dilerim arkadaşlar. Yani bazen zamanınız olmuyor arkadaşlar. Çekemiyorsunuz. Çekeceğiniz oyunlar kısıtlı. Tasty Blue var. Tube Tycoon var. Minecraft var. LoL var. Zula var. Ama bunların hiçbir zevk gelmiyor ki. LoL veriyor ama LoL'de 30 dakika çeksem 30 dakikasını izleyecek misiniz? Ondan emin değilim. Ama ben şu an bu videodan sonra 30 dakika bir LoL videosu çekeceğim yani. 30-20 dakika yani kaç dakika sürerse oyun. Bir yer LoL atacağım. Sanırım yine Diana oynayacağım. <laughs> Yarın işte ya bu video gelir ya Tasty Blue çekerim. Tasty Blue gelir. Bilmiyorum, Tube Tycoon'da çekeceğim, Minecraft'ta çekeceğim arkadaşlar. Jinx'in de çok tatlıdır bakın. Çok seksi memeleri var. Şunu da şu aşağı indirelim. Neyse gençler, umarım açıklamayı beğenmişsinizdir. Yani neden video gelmediğini açıkladım. Bir de iki video gelmeyeceğini açıkladım artık. Bir video günde. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir dakika gençler. Pardon. Tamamdır, kapa. QQ. Heh. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.